Dostlar merhaba. Ali Babacan, askeri darbeler yapanlar dahi bir süre sonra demokrasiye geçecekleri vaadini verir. İktidardakilerin yüzünü demokrasiye dönme niyetleri yok şeklinde bir beyanda bulundu. Bizler yıllardır adalet, hukuk, demokrasi derken kulağınızın üzerine yattınız. Samimi olun. Anne diye feryat ederek melek olan Yusuf Kerim için size ve eşinize yaptığım yardım çağrılarını unuttunuz zannediyorum. Ben unutmadım. Bizler unutmadık. Allah'tan korkun, kuldan utanın kafi. Ahmet Davutoğlu, açık söylüyorum beni ilgilendirmiyor C H P'nin ya da İmamoğlu'nun ne yaptığı ne ettiği. Beni sadece adalet, hukuk ilgilendirir. Bütün Cumhuriyet savcılarını göreve çağırıyorum diyor. Bu beyan için çok geç kalmadınız mı Sayın Davutoğlu? Süreçte nice masum can işinden, özgürlüğünden ve yaşamından oldu. Ümit Özdağ size iki bin on beş yedi Haziran seçimleriyle bir Kasım iki bin on beş seçimleri arasındaki dönemde bildiklerinizi ve şahit olduklarınızı korkmadan açıklama çağrısında bulunmuştu. Hatırlayın, siz de olan bitenler açıklanırsa birileri sokağa çıkamaz demiş ve sonrasındaysa sözlerinizi tevil ederek kastettiğinizin algılanan şeyler olmadığını söylemiştiniz. Kayıtlar ortada. Arşiv yalan söylemez. Ateş sizi yakmaya başladığında adaletin evrenin ruhu olduğunu anlayacak, söylediklerimize geleceksiniz. Umarım geç olmadan aklınızı başınıza devşirir, samimi adımlar atarsınız. Hepimiz eşitlendik. Ayrımsız adalet vurgusu zorunlu hale geldi. Adalet her şeyin özüdür, ruhudur. Adaletsizlik bir medeniyeti mahveder. Mukaddime İbn Haldun. Dostlar, kalın sağlıcakla, sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.